Şimdi yanımızda tabii hem bir birinci kuşak ve sıkı bir girişimci. Benim için özelliklerinden bir tanesi girişimine aşık olmaması. Yani her şey satılabilir durumda. Şirketler.
Evet.
<laughs> Ve ardından da ikinci kuşak. Bizim ülkemiz için en kritik konulardan birinin ikinci ve üçüncü kuşaklar olduğunu düşünüyorum. Türkiye aile girişimlerinin çok baskın, istihdama ve vergiye katkı verdiği bir ülkedeyiz. O yüzden de ikinci, üçüncü kuşaklar bizim için çok kritik. Onlar da bizi kırmayıp geldiği için çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle aile büyüğünün sırasıyla bir söz veya süre tanımayacağım. Hamdi Bey o konuda çok toleranslı. Kendi çocukları için diye önden <laughs> şey yapıyorum. Şimdi konumuzun başlığı ortada. Bir şirketi nasıl satarız, büyütürüz ama tabii böyle üç kuşağı, iki kuşağı bir arada yakalamışken biraz daha geniş konuşmamız lazım. Bir de ilk konuşma olduğu için de girişimciliğin detaylarına da girmek istiyorum. O yüzden ilk soruma tabii Hamdi Bey sizinle başlıyorum.
Evet.
Neden sizinle başlıyorum? Neden girişimci oldunuz? Yani Hamdi Bey ile girişimcilik ne güzel, iyi mezun falan, hani iyi bir işe girebilirdiniz, girdiniz çıktınız falan.
Hani neden? Neden girişimci oldum?
Ne?
Neden girişimci oldum? Nasıl girişimci oldum? Neden girişimci oldum? Yani sonuç itibarıyla başka yapacak iş bulamadığım için <laughs> diyebilirim yani.
Hepsi birlikte. O şey Afrika modeli.
Normal, normal.
Afrika'da herkes girişimci çünkü iş yok. <laughs>
Okulu bitirdikten sonra hiçbir yere giremedim, ondan girişimci oldum diyebileceğim ama tabii öyle değil. Ben makine mühendisiyim ve mezun olduktan sonra da direkt hiç aklıma gelmedi yani herhangi bir yere başvurup da işte bir bordrolu olmak. Onun yerine sözleşmeli, yani bana göre devletin iki tür elemanı var. Biri bordrolu elemanları, bir de sözleşmeli elemanları. Biz sözleşmeli elemanlarıyız. Yani biz şirketi kurduğumuz andan itibaren zaten devletin gene bir parçasıyız ve onunla beraber, çünkü devlet şirket kurmak demek istihdam yaratmak demektir. Yani kayıt dışı ekonomiden kayıt içi ekonomiye girmek demektir. Şirketi kurduğunuz anda devletle evleniyorsunuz zaten. Bordrolu çalışanlar zaten evli. Dolayısıyla iki tür elemanı var diye bakıyorum ben. Ben o yolu seçtim ve o şekilde devam ettim. Ve girişimci olduğum, tabii ben o zamanlar girişimci diye adlandırmıyordum kendimi. Yani girişimci olduğumun farkında bile değildim. Girişimci olduğumu ben 50 yaşında falan anladım. <laughs> Yani gerçekten de öyle. Çünkü öyle dediler bana. Yani çok iyi girişimcisin, işte ödül aldık, yılın girişimcisi seçildik, bilmem ne falan filan. Öyle olunca girişimciliğin yani bu olduğunu, bu yaptığımız işin gerçekten bir girişimcilik olduğunu anladık. Çünkü girişimci olalım diye girişimci olunmuyor. Yani normal sonuçta bir işe başlıyorsunuz, ona fokus oluyorsunuz ve zaten benim en önemli şeyim işi yaparken başka hiçbir şey düşünmememdir. Yani onun için de herkese onu, bilhassa gençlere onu tavsiye ederim. Yani iş Yaparken işe başladıkları andan itibaren ben şu olacağım, bu olacağım diye bir hayal kurmak yerine, hedef koymak yerine o andaki işi çözmeye odaklanmaları son derece daha faydalı oluyor. Ben hep öyle yaptım. Eğer sonradan düşündüm, mesela bir hedef koymuş olsaydım ya da bir hayallerim olmuş olsaydı o hedefe, çünkü gençtim, dinamiktim, güçlüydüm, kuvvetliydim ve herhalde merdivenleri teker teker değil, üçer üçer çıkmak isterdim ve çıkabilirdim de, ama sonuna geldiğimde belki tökezlenip düşebilirdim, belki yorgun olurdum tam hedefe ulaşacağım zaman. Yorgunluktan şey olmuş olabilirim. Onun için tek tek çıkmayı gayret ettim ve tek tek çıkarken de hep o günkü problemleri çözmeye çalıştım. Onun için yeni işe başlayacak yeni girişimcilerin işlerinden başka bir şey düşünmeyip işlerine fokus olup o olayı yavaş yavaş götürmelerinde büyük fayda görüyorum. Yani herkes şimdi bazen bakıyor gençler, işte siz şöyle olmuşsunuz, böyle olmuşsunuz. Evet olduk ama yani işte bu yaşa gelince olduk. Dolayısıyla acele etmeye gerek yok. Yani sakin sakin götürmekte fayda var. Onun için biz de sizlerin yaşındayken sizlerden daha kötü durumdaydık. Çünkü bizim önümüzdeki perspektif bu kadar geniş değildi. Şimdi iş imkanları çok daha farklı. Yani çok fazla sektör var. Çok değişik alanlar var. Mesela start-up denilen bir şey yoktu bizim zamanımızda. Yani onun için öyle bir sektör yoktu. Şimdi mesela var ve kendisine sermaye de bulabiliyor, girişimci de bulabiliyor. Halbuki bizim zamanımızda bankadan başka bize para verecek hiç kimse yoktu. Şimdi finansman ayakları da bir hayli genişliyor. O bakımdan böyle bir girişimcilik hikayesi özetleyebilirim başlangıç için.
Çok güzel oldu. Hemen de tavsiyelerle de başladık. Bu odaklanma konusu da Amerika'da yatırımcılarda çok popülerdir. Bir tane de küçük bir anekdot var, söyleyeyim size geçerken. Sabah kahvaltısında Türkiye'ye uyarlarsak sucuklu yumurta yediğiniz zaman sucuğun rolü ve yumurtanın veren tavuğun rolünü sorarlar. Yani sucuk nereden olur? Danadan diyelim ve yumurta da tavuktan. Tavukla dananın rolü nedir? Tavuk hayatını adamıştır. Pardon, contribute etmiştir, katkıda bulunmuştur. Dana ise bir parçasını vermiştir. Eğer girişimci olmak istiyorsanız dana olmanız gerekir.
Evet.
Tavuk olarak girişimci olamazsınız diye de Amerika'da yatırımcıların herkese söylediği bir şey vardır.
Çok hoş bir perspektif kattın konuşmaya.
<laughs> Evet, şimdi gençlere geçerken biraz konuyu şey yapayım dedim.
Evet, güzel. Yani aldım ben mesajı. <laughs>
Mesela
Bir su içiyorum.
<laughs> şimdi öncelikle tabii burada bir ayrım yapıyorum. Hani Selim'den önce abi tabii ki ama Pelin'e hanımefendi olduğu için bir öncelik veriyorum ve seni önce bir tanıyalım tabii. Yani Pelin nasıl girdi bu iş hayatına? Ne zaman girdi? Şu anda ne yapıyor?
Tamam. Merhabalar, günaydın. Ben üniversitede İspanyolca işletme okudum. O zaman bir senelik bir dönemimiz vardı ve İspanya'ya gidip Deutsche Bank'ta çalıştım bir sene. Ve bankacılık hayatından hiç hoşnut kalmadım açıkçası. O yüzden döner dönmez TAV'da başladım aslında. Direkt Akfen'de başlamadım. TAV çünkü daha kurumsal, daha kalabalık, daha yurt dışı operasyonları olan ve her şeyi daha gözlemleyebileceğimi düşündüğüm bir kurum olduğu için orada başladım öncelikle. 2 sene bir management trainee gibi staj mahiyetinde orada bir çalıştım. Ondan sonra direkt baba ocağına Akfen'e döndüm. Akfen'de ise bütün yatırımlarımızı işte birazcık hani yönetim kurulu seviyesinde ya da işte yapabildiğim noktada iştiraklerin içerisine girerek de gözlemleyerek başladım. Ondan sonra bizim kendi Akfen Holding içerisinde işte insan kaynakları, kurumsal iletişim, yatırımcı ilişkileri, sürdürülebilirlik, risk ve raporlama şeklinde şirketimizi daha iyi tanımaya çalıştım. Tabii bütün bunları yaparken dünyadaki trendleri, Türkiye'deki trendleri de kaçırmamak için startup dünyasına bir şekilde bulaşmış oldum. Onu da sonra soracaksın herhalde.
Yani istersen girebilirsin. Neresine bulaştın?
Şöyle, öncelikle zaten babam o zamanlarda bir 212'ye ilk fonuna yatırımda bulunmuştu.
212 bir girişim sermayesi biraz önce.
Girişim venture dediğimiz daha böyle fikir aşamasından değil ama rakamların belirli olduğu seviyeden bir fona giriş yapmıştık zaten. Ondan sonra ben kendim bu 500, Global 500 denilen başka bir fon. Ona girerek birazcık işte o girişimcilerle sohbet etmek, birazcık ekosistemi anlamak, farklı hızlandırıcılarla bir araya gelmek ve bunun hani neresinde nasıl konumlanmalı, bunu şirketlerle nasıl birleştirebiliriz diye bakmaya başladım açıkçası. Ve geldiğimiz noktada işte İDO'da mesela bu müşteri deneyimini daha iyi tasarlayabilmek için web sitesine 8 Digits dediğimiz Revo'nun da sermaye koyduğu bir programı içeri aldık. İşte bizim Akfen Su ve Çevre denilen başka bir şirketimiz var. Orada Fazla Gıda denilen başka çok başarılı bir startup o da. Onu birlikte koordine etmeye çalıştık. Bunun gibi startupları tanıyıp bizim geleneksel işlerimizle nasıl birleşebiliyor diye bakmak herhalde görevim diyebilirim.
Süper. Çünkü biraz önce bahsettiğim Türkiye'de kurumların girişimcilik dünyası için çok önemi var dediğim konuda esasında Pelin bir rol üstlenmiş durumda.
Aslında startuplara Pelin'in girmesi ya da Selim tabii Ankara'da olduğu için daha az ilgileniyor. O up kısmında, Pelin start kısmında. <laughs> Şeyde, Birazcık da benim teşvikim ne oldu? Çünkü <clears throat> biz iki dünyanın arasında kaldık. Yani biz manuel ve dijital dünyanın arasında kaldık. Yani bizim zamanımızda biz gençken işte kredi kartı yoktu yani. Bırakın hadi daktilo ile falan yazıyorduk falan, fasit kullanıyorduk ya da işte T cetveli kullanıyorduk. Şeyler yoktu. Birdenbire bir dijital dünyaya geçiş oldu. Tabii biz hem onu gördük hem bunu gördük ve dijital dünyaya ayak uydurmak zorunda kaldığımızı da hissettik ve ayak uyduruyoruz. Uydurmak da zorundayız zaten yani ayakta kalabilmek için. O yüzden işte telefonu da maksimum kullanmaya çalışıyoruz. Bilgisayarı da maksimumda kullanmaya çalışıyoruz. Ama bu arada startuplardaki jargonda zorlanıyoruz. Yani startup'taki arkadaşlar gelip bize işi anlattıkları zaman gerçekten onları tam olarak anlayamıyoruz. Yani yeni lisan farklı. Yani yeni lisan daha değişik konuşuyor. Mesela kripto ile ilgili, bir sürü kripto parayla ilgili gelenler yani %70'ini falan anlamıyorum. Açıkça söylüyorum. Yani anlattıkları zaman
Geçen de evet blockchain'in üzerine.
bir danışmana ihtiyacımız olduğunu hissediyorsunuz. Ya da yeni nesile diyorsunuz ki sen bu işle ilgilen. Yani sanki ona iş veriyormuş gibi yapıp <laughs> sen bu işle ilgilen diyorsun.
Anlamadım dur.
Ve ona <laughs> evet. Şimdi bir de danışman meselesi var. Tabii yani şimdi biraz evvel fonlardan bahsetti. Fonlar aracılığıyla yapıyoruz bu işi. Çünkü onlar bu işi iyi bilen arkadaşlardan kurulu gruplar. O gruplar sonuç itibariyle bir sorumluluk da taşıyorlar. Kurumsal da bir yapıları var. Dolayısıyla onlar aracılığıyla girmekte büyük fayda görüyorum. Eğer gerçekten iyi kurumlarsa, gerçekten bu işi iyi bilen insanlardan müteşekkillerse o zaman onlara paramızı verip siz bu değerli arkadaşlardan hangisini daha ileride kıymetli buluyorsanız yani onlara yatırım yapın diye onlar aracılığıyla yapmaya çalışıyoruz.
Zaten bu söyledikleriniz sizi gözlemlediğim özellikle kesişiyor. O da şu, işin uzmanı varken o işi o uzmanla halletmenin marifeti bu ortaklık konusunda da sizde aynı şey geçerli.
Kesinlikle. Hayır, ayrıca tabii ortaklık konusunda da ben de bütün ortaklıklarımı yaparken hep işin uzmanlarıyla ortaklık yaptım. Yani TAV'ı kurarken de öyle yaptım. Muayene istasyonlarını kurarken de aynı şekilde yaptım. TÜV'ü aldım içime, TÜV Türk diye bir marka yarattık. İşte Mersin Limanı'nda dünyanın en büyük liman işleticisiyle yaptık. İşte ne bileyim Free Shop'u kurarken Heinemann'ı aldık yanımıza, onlarla yaptık. Daha işte otel işini geliştirirken dünyanın bir numaralı grubu Accor En şey onlarla işe başladık. Yani bu fırsatlar varken eğer bu fırsatları da yakalayabiliyorsanız, onlar da sizinle ilgileniyorsa en doğru yolun bu olduğuna inanıyorum. Yani onlardan öğreneceğimiz çok şey oluyor ve üstelik dediğim gibi biz onlarda işi yaparken daha verici olabiliyoruz. Haddimizi biliyoruz. Haddimizi bildiğimiz zaman da çok şey öğreniyoruz. Onun için bence o evliliklerin de o şekilde, yani profesyonelliğe ya da işi iyi bilen ya da işte valuation, değer olarak önemli miktarda büyüklükte olan firmalarla birlikte olduğunuz zaman onlardan hani etinden, sütünden, her şeyinden yararlanmaya gitmeniz lazım.
Bu ortaklık konusuna ayrıca geleceğim bu arada, haberiniz olsun.
Bu sizin de avantajınız var. Tabii.
Çünkü çok kritik bir konu. Bu topraklarda ortaklığın çok iyi yönetilmediğini görüyorum sizin dışınızda. Sizin tavsiyeleri almak için ayrıca geleceğim.
Evet, peki.
Yani Selim'i çok bekletmeyelim istiyorum. Evet, sıra abiye geldi. Seni de tanıyalım Selim.
Ben liseyi Ankara'da okudum. Daha sonra Pelin gibi İngiltere'ye gittim. Üniversite işletme oradan mezun oldum. Daha sonra Pelin'den farklı olarak ben direkt Akfen'de işe başladım. Fakat daha alt düzeyde, yani muhasebeden başlayarak finans, proje geliştirme, çeşitli farklı departmanlarda görev aldım. Daha sonra şirkette şu anda işte farklı yönetim kurulu üyeliklerim, farklı sorumluluklarım var. O şekilde Pelin'le bölüştük.
Girişimcilik dünyasıyla senin bir temasın var mı? Up kısmı açısından en azından. <laughs>
Yani babamın dediği gibi ben çok up kısmındayım. <laughs> Yani çok fazla yok ama şöyle, yani biz de şimdi yeni yeni aslında Pelin'le beraber tabii şu anda öğrendik. Babam meğerse bize iş veriyor zannediyorduk ama ondan değilmiş. <laughs> Yani Pelin'le yavaş yavaş oraya bakmaya başladık tabii.
Evet.
Biz biraz daha böyle fırsatları değerlendirmeyen bir yapımız var. Hızlı hareket edebiliyoruz. Sadece üçümüz varız çünkü çok kolay karar alıyoruz aramızda. Bunun verdiği avantaj da etrafımıza giren fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz. Bunların arasında tabii zaman zaman böyle yeni girişimler de geliyor.
Hı.
Elimizden geldiği kadar değerlendirmeye çalışıyoruz ama çok fazla dediğim o şeye yüzümüzü çevirdim diyemeyeceğim açıkçası. Orada değiliz henüz. Ama olabildiğince biz de önümüze gelen fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz.
Tamam. Şimdi Hamdi Bey, size geri dönerken zaten biraz önce kaldığınız yerden de devam etme şansı olacak. Bir işi büyütürken ki, çünkü burada startup'tan öte biraz scale-up'lar da var. Hani sizin up dediğiniz kısma biz jargon dediniz ya, jargonda scale-up da deniyor. Ölçeklenmek, ölçeği büyütmek. O dönemde şirketlerde zorluk nedir? Yani bir ölçeklenmenin, Türkiye'deki bir girişim ölçeklenirken en büyük yaşadıkları zorluklar nelerdir? Burada ya da siz nasıl baş ediyorsunuz? Biri ortaklık, anlıyorum, işin uzmanını yanınıza alarak zaten bazı şeylere girişiyorsunuz ve onu avantaja çeviriyorsunuz. Onun dışında başka noktalar var mı?
Ya her işin kendine göre şüphesiz zorlukları var. Her sektörün kendine göre zorlukları var. Her dönemin kendine göre zorlukları var. Yani ekosistemden ortaya çıkan zorluklar var. Şimdi onun için zorlukları da bir şirketin kendi hayatında geçirmiş olduğu veya da bir kişinin hayatında geçirmiş olduğu zorluklara geneli şamil etmek belki doğru olmayabilir. Onun için mesela biz 1900, ben işte 77-78'de başladım hayatıma, iş hayatıma. O zaman zorlukları size anlatsam anlamazsınız ki. Yani çünkü o gün para sabit kurdu, efendim iş ilişkileri bambaşkaydı, efendim devalüasyon denilen bir şey yoktu. Başka bir dünya vardı. Sonra yavaş yavaş 80'e geçtik, hareketli kura geçtik. İş dünyasının zorlukları daha farklı bir hale geldi. Ve 80 ile 90 arasında başka zorluklar yaşadık. 90 ile 2000 arasında bambaşka zorluklar yaşadık. 2000'den 2000 işte 2002'den sonra olan bir patlamayla, daha doğrusu bir kriz, krizin sonunda yeni bir iktidarın yönetimiyle dünyaya başka bir pencere açıldı. Yeni gelen iktidarın yapmış olduğu, yaratmış olduğu ekosistemden herkes arabasına bindi, gaza bastı, yürüdü. Ve 2000 dolardan, 2500 dolardan 10.000 dolarlara kadar geldi Türkiye kişi başına milli gelir. Şimdi her birinde farklı zorluklar var. Yani bu bulunduğunuz ortamla da çok alakalı bir şey. Örneğin Selim Ankara'da yaşadığı için Ankara'da doğal olarak yani bizim mesela PPP hastaneler var. Sağlık Bakanlığı'yla beraber götürdüğümüz. Onun başında onu götürüyor. Özel yaptığımız, kendi arsalarımıza yapmış olduğumuz konutlar var, konut inşaatları var. Onları götürüyor. Şimdi Ankara'da olunca mecburen onları götürmek zorunda kalıyor. Şimdi yani ben her zaman söylüyorum, Bill Gates de Ankara'da olsaydı o da müteahhit olurdu. Yani <laughs> devletten için, çünkü en büyük işveren devlet Ankara'da. Onun için herkes bulunduğu lokasyona göre işini yapmaya çalışıyor ve o oradaki zorlukları da yenmeye, alt etmeye çalışıyor.
Evet. Lidere bağlı zorluk var mı?
Burada efendim, burada tabii gayet tabii yani sonuçta herkes onunla başa çıkarken, o zorluklarla başa çıkarken farklı yöntemler kullanıyor.
Lidere bağlı, liderler.
O liderin işte kullanmış olduğu yöntemlere çözüyor ya da çözemiyor. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Lidere bağlı olan oluyor, efendim ekosistemin dediğim gibi kendisiyle doğru orantılı oluyor. Yani bir bakıyorsunuz ki yani son 2-3 yıldır Türkiye bir küçülme yaşıyor. Yani bu sizin elinizde olan bir şey değil. Dolayısıyla bu küçülmenin içerisinde siz nasıl pozisyon alacaksınız, nasıl şey yapacaksınız, bunu kendiniz ayarlayacaksınız. Burada işte bir anda bu yöntemin tamamı değişti.
Tabii.
Yani bu işlerle baş edebilme yöntemimiz değişti. Birazcık daha kafalarımız küçüldü, açık söyleyeyim. Yani Türkiye küçülüyor, bizim kafalarımız da küçülüyor.
Küçülüyor.
Yani biraz evvel sen sunumda Büyük düşünmekten bahsettin. Evet, büyük düşünme, herkes büyük düşünebilir. Ama ülke de büyük düşünmesi lazım. İçinde bulunduğunuz ortamın da büyük ortamı olması lazım. Eğer o olmazsa sizin büyük düşünmeniz yetmiyor. Biraz evvelki grafiklere dikkatimi çekti. Türkiye'dekiler düşerken yurt dışına çıkan çocukların şeyi artmış. Yani yurt dışına çıktığı zaman büyük düşünebiliyor çünkü. Çünkü Türkiye'de küçülme olduğu için artık küçük meselelerle uğraşmaya başladık. Küçük meselelerle uğraşınca daha az düşünüyoruz. Şimdi mesela ben 9 milyar dolarlık yatırım yapmışım. 9 milyar dolar 2005'ten bu zamana kadar. Aldığım borç miktarı. Yani TAV'ı kurduğumdan itibaren bugüne kadar 9 milyar dolar borç almışım ve hepsini geri ödemişim. Şimdi böyle bir şeyi bana şimdi 90 milyon dolarlık yatırım yap dediğin zaman büyük görünüyor. Büyük görünüyor şu anda. Yani onun için mutlaka ülkemizin de bize yani en büyük desteği, en büyük motivasyon ülkenin bulunduğu durum. Ülke büyüyecek ki biz de büyüyeceğiz. Ya da biz büyümek için çaba gösterdiğimiz zaman ülkenin pozisyonu buna ayak uyduracak. Yumurta tavuk misal. İkisi de doğru ama yapmamız gereken şey, yani biz hiçbir zaman kendimizi ülkenin ya da bulunduğumuz ortamın diyelim, kendi ortamımızın dışında düşünemeyiz. Yani biz birlikte olacaksak olacağız. Birlikte olmadığımız zaman hepimiz küçülürüz. Hepimiz küçüldük. Yani şu anda küçülüyoruz, mecburuz. Daha fazla, daha dikkat ediyoruz. Yani hiç dikkat etmediğimiz harcamalarımıza daha fazla dikkat etmeye başlıyoruz.
Aynen.
Halbuki birazcık bu gibi konularda daha cömert olabilsek her sektör bundan istifade edecek.
Süper.
Evet.
Siz de geldiniz ama tavukla yumurtaya.
<laughs>
<laughs>
Dana eksik.
Evet.
<laughs>
Yani.
Şimdi Pelin'le de Selim'e şunu sormak istiyorum. Siz buraya birinci sorum, böyle bir girişimcinin bir sürü başarı hikayesi, alışlar, satışlar, yatırımlar, borçlar, büyümeler, çocuğu olmanın getirdiği bir sorumluluk var mı? İkinci, üçüncü kuşak konusunu anlamak açısından soruyorum. İkincisi, babanız sizi bugüne nasıl hazırladı? Bir özel bir hazırlığı var mıydı yoksa siz kendinizi gelişme ortamına bıraktı, sadece bazı mentorluklar mı yaptı? Biraz o konuda da bilgi alırsak süper olur.
Bayanlar.
Ben başlayayım daha. Birincisi o sorumluluk, zaten o istatistik var ya, hani birinci kuşak büyütür, ikinci kuşak %40 küçültür, üçüncü, o zaten başlı başına bir sorumluluk.
Ve herkes bilmiyor olabilir, bitirseydi. Üçüncü kuşakta patlatır işi.
Üçüncü kuşakta evet, söylemek istemedim <laughs> üçüncü kuşak için ama yok eder diye bir istatistik var maalesef. Zaten o başlı başına bir sorumluluk yüklüyor ama sorumluluk olmasaydı herhalde babam da bu kadar uğraşmazdı bizimle diye düşünüyorum. Biz de tabii onu olduğunca...
Bu kadar uğraşmazdı sorusunun cevabı ne? Bu kadar uğraşmaz dedin ya, uğraştığı şey ne?
Efendim? Evet. Biz şöyle, aslında babamı burada hakikaten Hakkını yememek lazım. Çok da güzel bir şekilde yetiştiriyor. Yani bir plan program çerçevesi içerisinde değil ama yaptığı bütün toplantılarda bizim olmamıza dikkat eder. İşte ilgilendiğimiz konularda bize inisiyatif verir, bilmediğimiz konularda bunu öğrenin diye tembihler ve işin içine oldukça sokmaya çalışır. Bu da zaten hani işte on the job dediğimiz hani işin içerisinde öğrenme tekniği diyebiliriz. Ama aynı zamanda bize de kendi ajandamızı yönetme, kendi isteklerimizi de yerine getirmek için de o özgürlüğü de tanır. Dolayısıyla çok böyle structured ya da şekilli bir şekilde mi ilerliyoruz? Hayır, ama bu zamana kadar iyi iş yaptık sanki gibi gözüküyor.
Evet. Selim sen ne diyorsun?
Valla yani şöyle, bence babam bizi yetiştirirken şuna hep dikkat etti. Yani benden nasıl daha iyi olabilirler? Yani bizi yurt dışında eğitime gönderdi, kendi sahip olmadığı imkanları bize sağlamaya çalıştı. Biz de tabii bunu elimizden geldiği şekilde değerlendirmeye çalıştık. Bu da bizi nasıl hazırlıyor derken aslında biz biraz daha rahat bir ortamda hazırlanıyoruz iş hayatına. Çünkü bu aslında Pelin'le bizim nasıl işe başladığımız da çok güzel bir örnek. Pelin TAV'da tercih etti başlamayı. Yani Akfen'in dışında başka bir şirkette başladı ve Deutsche Bank'ta çalıştı. Ben mesela Akfen'in dışında hiç başka bir şirkette çalışmadım. Ama Akfen'de sürekli kendi deneyimimi geliştirdim. Fakat babamın bize bir yönlendirmesi olmadı. Yani ikiniz de Akfen'de çalışacaksınız, böyle yapacaksınız. Değil. İkisi de doğru. İkisini de deneyin, ikisini de görün, ikisini de tecrübe edin. Bakalım dedi.
Ne yapıyorsunuz?
Yani hep bizi rahat bırakarak, yani kendi ortamımızda kendi gelişimimizi sağlayacak şekilde özgür bırakarak, kendi seçimlerimizi yapacak şekilde özgür bırakarak.
Hatta
Yani ben şeyi de hatırlıyorum mesela ilk işe başladığımda, bak emin misin bu iş zordur. İstersen çıkışını yapalım senin. <laughs> Yani nasıl yap istersen, bu senin kendi tercihin olmalı.
Ya bilmiyorum artık ya, bir öneri mi yoksa?
Ya ben neye dikkat ettiğimi söyleyeyim de onların işini biraz kolaylaştırayım.
<laughs>
Ben çocuklarımı yetiştirirken ya da onların iş oryanted yetişmesine önem vermedim. Yani benim işimi sürdürmeleri gerektiğini hiç düşünmedim. Bir kere kesinlikle, hatta benim işimi sürdürmezlerse daha da iyi olabileceğini kendilerine hep ifade ettim. Yani eğer başka bir iş yapmak istiyorlarsa bunda elimden gelen her türlü yardımı da yapacağımı kendilerine hep söyledim.
hala da söylüyorum.
Hala da söylerim. Şimdi zaten bizim stilimiz bu. Akfen olarak biz bir asset house'uz. Biz ikinci nesile iş bırakmayız. Bırakmamamız lazım. Hiç kimsenin de bırakmaması lazım.
İş, yani biz şirketleri niye kurarız? Yani nasıl kurarız, nasıl büyütürüz, nasıl satarız yerine neden kurarız? Neden büyütürüz, neden satarız hisselerimizi? Yani biz şirketleri bir entity, bir varlık olarak görüyoruz. Bu gördüğümüz bu varlıkları sonuç itibariyle sermayedir bunlar bizim için. Ayni sermayedir. Zaman zaman bunların nakde dönüşmesi gerekir. Nakde dönüşecek ki çünkü biz babamızın evinden para getirmedik. Bankada soymadık, bir şey de yapmadık. Dolayısıyla yani buradan biz bir şey yapıp onu satarak, onun hisselerini satarak, şimdi satarak derken şirket satarak biraz yanlış oluyor. Şirketin hisselerini satarak da diyelim, birazcık daha teknik olsun.
Evet. Zaten o aşk konusunda soracağım burasıydı.
Yani biraz daha teknik.
Şirketle hisseleri ayırırsanız aşk konusu çözülüyor.
Tabii şirketle hisseleri ayıralım lütfen. Yani şirketin hisselerini satarak, yoksa şirket satılmaz. Şirket satsanız ne olacak? Yani satsan şirket gene burada. Yani evi satıyorsun, ev Türkiye'de değil mi? Efendim ne satarsanız satın sonuç itibariyle Türkiye'de onlar. Biz de şirketi satıyoruz ama yurt dışına satmıyoruz. Hisselerini yurt dışına satıyoruz. Şirket gene Türkiye'de. Ben TAV'ı sattım ama TAV Türkiye'de, Fransızların hisseler Fransızların. Ama TAV İstanbul menkul kıymetlere kote. Vergisini Türkiye ödüyor. Merkezi İstanbul. Çalışanların %98'i Türk. O zaman yani bu yabancı şirket mi oldu? Hayır. Hisseleri yabancı oldu. O kadar.
Aynen.
Yani yarın bir gün bir bakarsın Fransızlar bir Türk'e satar, Türk tutar tekrar bir Amerikalıya satar hisseleri. Ama gene bu buranın, ülkenin bir şirketidir. Dolayısıyla biz şirketleri satarım derken hisse senetlerini satıyoruz. Buna çok önem veriyoruz. Ve bunları exit'i olmayan bir işe de girmiyoruz.